Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizinin sevilen oyuncuları setten yepyeni paylaşımlar yaptı. Artık yeni bölümümüze de son bir gün kaldı. Yarın büyük gün arkadaşlar. Fox TV ekranlarında dizimizin 46. bölümü yayınlanacak. Herkes yarını iple çekiyor. Sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için yeni bölümden olan kareleri anında sizlere ileteceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.